Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bu bölümde sizlerle beraber abi Güç Ligi'nde gizemli bir olacağız arkadaşlar. Gerçekten efsane maçlar sizleri bekliyor, bu maçlar söyleyeyim. Maçlara geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda dükkanın bu şekilde en sağına gelerek destek verilerini usta yaparsanız gerçekten sevinirim ve ayrıyetten destek verilerini usta yapanlar arasında Discord'da büyük çekilişler yapıyorum. Discord sunucumun linki videonun açıklama arkasında mevcut. Yapmanız gerekenler sadece ustayı desteklediğiniz kısmın ekran görüntüsünü almak ve Discord'a atmak ve diğer çekilişe katılmak için de usta kodu destekliyken marketten yaptığınız alışverişlerin videosunu kaydedip yine Discord'daki odaya atmak arkadaşlar. Bu ikisiyle birlikte Discord'daki çekilişlere de katılabilirsiniz. Orada her hafta büyük çekilişler oluyor. Google Play kod çekilişleri. Orada beklediğimi söyleyerekten hemen sizleri maçlarla baş başa bırakayım. Devam. Hadi bakalım. Ben soldayım.
İnşallah.
Turkish Pro sen sağdan git kanka. E, Sprout da mid oynar. Gizemli bakalım olabilecek miyiz F M? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben. Hop şöyle kıralım burayı. O çünkü bana oynatmaz başka türlü. Çok güzel vurdum onu.
Abi bana doğru gel.
Hop hocam be. Hocam be. Babam da oyuncu. Şurada bak şurada.
Doğru doğru.
Çık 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 çık. Tamam okey. Güzeliz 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 güzeliz. Çok iyiyiz çok iyiyiz çok iyiyiz. Sesli konuşun. Nereye kaçtıklarını bana söyleyin de şans şansa bala kazanmasın adamlar.
Yine ulti vermeyelim.
Çok güzel o gitti. mister P'ye de ulti vermemek lazım ya. Almasın da benden ulti, başka hiçbir şey istemiyorum ya. Hop bir tane daha yedi güzel. O alacak ya, beni sıkıştırdı şuraya.
Benim de ulti doldu.
Hayır ya. Allah Allah Allah. Laglandı oyundur. Burnley ölmüş. Oyuna lag girdi. Yapma be oyun ya. Oyun laglanma oyun. O benim oyunda süper bir lag var bu arada. Ona göre oynayın.
Abi benim cin var.
Çok güzel vurdum iki kişiyi ama. Tamam ben yine kaçtım. Oğlum oynuyoruz bro. Hayır hayır ölmeden ölmeden ölmeden. Aa, ölmeden buna vursaydım çok iyi olacaktı ya. Tamam güzeliz arkadaşlar, güzeliz. Alırız gibi. Alırız gibi. Düzeldi benim lag.
Kontrol yap.
Kontrol arkadaşlar, kontrol. No problem. No problema. Helal be, çok güzel Sprout.
Çok iyi.
Tamam çok güzel çok güzel. Gelin ölmeyin. Turkish Pro geri gel. Turkish Pro, Turkish Pro. Aman aman aman. Helal.
Çok iyi.
Bravo bravo bravo. Birazcık daha O P aslında kompları bize göre ama güzel geldik. Güzel geldik. Aa aynen arkadaşlar, bu arada Turkish Pro'nun da bir YouTube kanalı var. Onda linkini açıklama kısmına bırakacağım. Takip edip benden selam söyleyebilirsiniz. Devam ki baba. Haydi aynı şekil. Ben yine bu duvarı kırmalıyım ki bu benden bana şey taslamasın artistik.
Öf, baban da mı oyuncuydu be. Baban da mı Brock attı be. Şöyle hocam şunu da kırarsak mükş olur. Evet bana vurmasın o. Oo ben var ya bitirdim ha bu arada ya. Öyle şeyler yaptım ki arkadaşlar. İnanılmaz hareketler yaptım orada. Çok iyi be. Baban da mı oynuyordu be. Hadi be.
Çok
Hadi be. Hop onu da vurdum. Oğlum ne yapıyorum ben? Hop. Hadi bunu vuramadım. Hop o da vurdu. Hayır öldürdü beni ya Keko. Babalar gibi. Arkadaşlar Brock God. Kod usta hocam. Koda usta yazan böyle oynuyormuş. Ben öyle duydum. En sonki gelen haberlere göre bak bu şekilde hemen aldım onu. Çok basit, easy. Easy to easy. Tamam güzel, biz bayağı farkı açtık derken bizden de ölenler var, o yüzden on beş on fark açılmamış aslında bakıldığında. Hmm.
cini var.
Beni öldürecek bu arada, beni öldürecek, beni öldürecek ya. Tamam easy easy easy.
Geri gel.
Almanız lazım, almanız lazım. Ölme. Allah kahretmesin. Onu aldım. Şöyle hocam, şunu da alabilir miyiz? Biz öndeyiz, biz öndeyiz, biz öndeyiz.
Aldım bunu.
Yok alamadım da kaçtı. Hayır, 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 kaçmam lazım. Kaçamadım. Çekmesin ya. Born yapma. Biz öndeyiz, biz öndeyiz. Sakin, biz öndeyiz, biz öndeyiz. Ama bizi sıkıştırırlarsa işte bizden daha iyi olurlar burada. Sprout'la şeyleri var.
Kontrol yapalım.
Sıkıştırmamaları lazım da. Helal Burndy. Çok iyisin. Verme ulti, ulti verme, ulti verme. Geri çekil. Ben seni koruyacağım kanka ondan. Yeah boy, my boy. Gizemli mi baba be? Baba gizemli mi be? Ha, baba gizemli mi be? Dur otuz bir olmasın. Hayır istemiyorum. İstemiyorum ya.
Aa,
İstemiyorum ya. Ve arkadaşlar maçı kazanıyor Onzi. Bakayım oluyor muyuz? Aa olmadık yemin ediyorum. Olduk mu lan? Olduk herhalde dur. Bir dakika.
olmadık.
Olmadık ya. Aga son maç.
Ya.
Devam. Simgeleri de seviyorum arkadaşlar bu yüzden. Hocam olaylar mokoko yani.
Be. Lonci.
Aa yapmayın be. <clears throat> Turkish Pro senin içeri girmen lazım kanka. Ben lane'i tutuyorum da. Tamam çok güzel. Ulti geldi. Ona yapabileceğim bir şey yok benim ya. Taret koymuş adam. Devam.
Tamam tamam çok iyi.
Tamam çok iyi çok iyi, vermeyin burada.
Sen Amber
Amber ulti atacak.
şimdi oldu.
Aga Amber'a bak ya. Auto spam full ya. Bir şey yapamıyorsun ki auto spam yapınca. Adam full auto spam lan, bu ne ya? Oynatmıyor bizi. Auto spamcı herif ya.
Gayet iyi.
Easy easy de auto spamına sinir oldum ya bunu. Baksana aga bir kere bile aldırtmadı ya. Öldü çok güzel ya, Allah şükür ya. Vallahi var ya. Tam kanser etmelik ya adamın kompu.
Tamam, çok iyi.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Şuraya da koyayım da hızlanalım bari. Şunu ben gideceğim alacağım ya. Bir tanesini girip almam lazım. Tamam ona da bir tane vurdum kanka. O da gitti. Çok iyisin çok iyisin. Kal orada. Geldim. At oraya kanka, çok güzelsin.
Ultimi attım. Biraz can bas. Şimdi girdim.
doksan altı tam aldık ya. Aldık aldık, sıkıntı yapmayın, aldık. Bir tane ulti kasarsan her türlü bize maç. Bali ortaya atış yap, ortaya gireceğim. Bali ortaya atış yap, ortaya gireceğim. Bali ortaya atış yapsana, adamları sokma ortaya. Bali sadece ortaya. Aynen aynen aynen. Girin baba, girin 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 girin.
Aynen dur.
Girin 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 girin. Babalar gibi. Güzel. Çok güzel maçlar oldu bu arada. iki bir. Çok iyi maçlar geçiyor. Çok iyi oyunculara karşı oynuyoruz. Belli yani. Ve son maç gizemli oluyoruz artık. İnş. Hadi bakalım.
Gene Barley.
Aynı oyun gençler. Ya bir tek yani karşımda Amber olması beni zorluyor arkadaşlar. Çünkü full auto spam çekiyor. Yapabilecek bir şey bırakmıyor bana. Tamam onu aldım. Ölme, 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 geri gel.
Bir de oldu.
Püh, ben öldüm ya. Neyse. No problema. Çok güzel bir oyun. Tamam. İçeride mi? O neymiş lan? Ne attı oraya? Tamam ben bunu aldım. Onu da vurdum.
Nerede?
Orada solda. Tamam o da gitti. Çok güzel.
Yok.
Tamam ona da vurdum. Çok güzel. Oga be iyi oynadı. Tamam bizde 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 gizemli geliyor. Gizemli geliyor. Gizemli geliyor. Çok güzel çok güzel çok güzel hocam. Hocam be. Hocam be. Şunu da şuraya koyduk mu hocam? Gizemliyiz bence.
Can varsa bir canını alırım ya. Born son bir can. Güzel. Tamam aldık ya. Ben çıktım oradan. Düştüm. Helal. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Easy now.
Yeah boy my boy. Evet. Arkadaşlar mük. Ee, güzel bir şekilde gizemli oluyorum. Yeni en yüksek rütbe diyor zaten. Aa bir anda buraya attı beni. Neden öyle yaptı? Güzel. Yani olduk. Mük oldu. Gizemliye ulaştım. on beş bin yıldız e, puan alacağım arkadaşlar sezon sonunda. on beş bin yıldız puan alabiliyorum. Ya gayet güzel ya. Yani sezon sonunda on beş bin yıldız puanını alabiliyorum. Mük oldu.
Hayırlı olsun.
Abi video bu şekildeydi. Umarım arkadaşlar videoyu izlerken keyif almış ve videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Ve kod ustayı yani içerik üreticisi destek kısmına gelip ustayı desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. En önemlisi de bu gerçekten desteklerinizi burada gerçekten ciddi bir şekilde bekledim. Tekrardan dile getirdikten sonra ben videonun sonuna geliyorum. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.